Arkadaşlar bugün sizlerle PUBG Mobile oynuyoruz. Ve yanımda Emirhan var. Biliyorsunuz arkadaşlar Emirhan.
Kral kardeşler.
Evet. Kral kardeşlerden gelebilir.
Sadece ağır silah challenge yapalım mı?
Evet arkadaşlar, zaten onun için birlikteyiz.
S12K buldum, atacağım.
Atma.
Tamam, M79.
Atma, bana ver. Tamam, ben silahımı aldım yani.
Tamam, ben silahlarımı aldım.
Seni patlatayım mı lan?
Gel lan, ben seni patlatırım. Benim iki tane silahım var.
Ben
Bak.
şimdi arkadaşlar SKS'yi almak zorundayım. Silahım yok. Ağrı kesicilere her bok.
Yok ya, 8x oldu.
Bana
Aha fişek.
nerede?
Yok lan, ne fişeği? Bu haritada fişek mi var?
Var.
Ağır silah sandıklarını basmaya gideriz değil mi?
Yok.
Niye?
Çünkü.
Çünkü Murat bir kız. Değil arkadaşlar, Murat adamın dibi.
Yok. Lan 3 öldü mü?
Yok.
Yok.
Biz daha yeni başladık, 3 numara ölmüş bile.
Arkadaşlar normalde burada helikopter olması gerekiyor.
Aha RPH.
Nedense arkadaşlar burada helikopter yok.
Ya bak burada M79 var.
Ben kaçar.
Nereye gidiyorsun lan?
Alana.
Araç yok mu lan?
Yok.
Nasıl yok? Bir sürü. Bak gördüm araç ben almaya gidiyorum.
Murat orada ağır silah var, alsana.
Nerede?
Sen bıraktın ya.
M79 silahlarına bakayım.
Scar'la şey almış bir tane.
Ben de 8x buldum.
Gel bak burada MLG var. Ne gel alacaksan al.
Yok. Aslında güzel silah ama uzaktayım ya.
Yok sen kaç metre gitmişsin ya?
Yani tam 204 metre.
Ya niye uzak gidiyorsun? Niye uzağına gittin lan? Araba yok.
Araba buldum. Ah, 4 oldu.
Araba bulursan gel al. Alma. Hiç mi araba yok lan?
Bak karşında var. Zaten ben arabasız alana girdim.
Girdin mi?
E girdim.
Beni niye gittin? Bak burada sana bir füze atmayı deneyeyim mi?
Yani. Lan! Lan!
Yedi mi?
Vallahi geldi tam üstüme.
Canın niye gitmedi lan o zaman? Oha.
Geldi mi?
Bak kesin bayıltacağım seni kesin.
Atma, atma. Lan!
Tamam tamam gel kit vereceğim gel vallahi kit vereceğim.
Kit ver gel gel kit ver vallahi. Nasıl attım oğlum? Bak ben oradan bir attım vurdum Murat'ı. Sen de bana atmayacaksın değil mi? Bak çok mermi hadi.
Ama ödeşeceğiz.
Pochinki'ye baskın yapak mı?
Hayır.
Nereye gidelim bir işaret bir şey yok. Ama 170 metre var aramızda biraz dur da gidelim hemen ya.
Bak atma.
Atmayacağım yeminle atmayacağım.
Ama ödeşiriz.
Tamam sen bana atacaksın bir tane. Ama bayılırsam ben seni bayıltacağım.
Sen zaten bu kadar canımı bıraktın.
Yok lan çok az gitti canım.
Nasıl?
Bir gıdım gitti lan canım.
Daha yeni pompik 3x buldum ya. Abi biz sadece loot yapıp gideceğiz.
Nereden ses geliyor? Sen nereden
Bakayım ki. Abi sadece lootlanacağız.
Pochinki'nin ortasından ses geliyor da.
Lootlanıp gideceğiz. Valla başka bir şey yapmayacağız. Yani böyle fokus fokus bir şey yapmayacağız.
Gel böyle gidelim.
Ya, al sana.
Gidelim ya.
Hadi.
Senin yok. Türkçe.
Aga benim bunu alayım.
Bak bak.
Ya benim... Ama biz yapmamış mıydık demin?
Yok. <laughs>
Etkinleşmedik. Emirhan bence gitme aga.
Ben loot yapmaya geldim abi. Ben bir şey yapmaya gelmedim.
Ölürsen kurtarın.
Ölürsem kabrime gelme istemem buraya.
M4 var.
Almayacaksın. Ağır silah challenge bu. Şanslı kötü.
Ama Scarlet var. Ben tek.
Bırakacağım onu.
Bırakamam.
Adamlar var silahla bir. Aha RPG var gel al.
Bulamıyorum ki. Vallahi ben giderim abi.
Bak Emi RPG.
Helikopterimi de buldum.
Hani? Gel beni al.
Nereden alayım daha görmedim ki.
Ben hemen çalıp geleyim mi?
Ben gel daha.
İnşallah Pochinki'nin bu tarafları var.
Arkamda bir adam geziyor.
İndir o zaman.
İndiremiyorum ki.
Scar kullanmak yok.
E ne yapayım, başka silahım yok.
Ağır silah yok mu şu an yanında?
Sadece bu var.
Neyle gel.
MLG.
Kullanacağın ağır silah challenge sözde.
Araç tamir seti aldım bir tane.
Ben helikopteri binip geliyorum.
Aha! Sandık var hemen orada.
Abi ben yattım buraya çünkü başka helikopterler de geldi.
Karşında iki tane helikopter var.
Gördüm. Onlar işte geldi.
Şimdi mi geldiler?
Evet.
Yapıştırayım bir helikopter. Bir RPG onlara.
Hayır.
Sana mı vurdum?
Hayır.
Önümdeler şu an, atabilir miyim size?
At.
Yok. Ben sana doğru geleyim.
Lan görme, yat.
Ne?
Yatarak gel.
Ne diyorsun lan, bir şey anlamıyorum.
Oğlum yatarak gel. Vallahi öldürecekler.
Gelsinler lan onları bombalarım tutarım ha.
Ben geri geri adım atıyorum arkadaşlar. Vallahi yok akıllı ya.
Ben de mi?
Gel bu soldan gidelim onların.
Ne güzel helikopter bulmuştum ya.
Duyuyor musun?
Duyuyorum, koruyamazsın beni. Ben zıplarım oğlum.
Sen helikopter bulmuştun değil mi oradaki?
Ama 4 kişiler. Abi.
Gördüm. Neyse biz şuradan şöyle gidelim.
Abi.
Büyük ağır silahtan buldum. Toros buldum, getireyim mi?
Ben de görüyorum bu.
Tamam.
Ben de arkadaşlar.
Ben geliyorum pembe. O ileride arkadaş çağırmışlar.
Ben.
Yürü yürü dalalım onlara.
Hadi gel dalalım arkadaşlar.
Hadi gel beni sardı. Ya ağır silahsız bir tane silah alalım yanımıza.
3 kişiler.
Alırız. Helikopter sesi o.
Orada bir tanesini indiriyor.
İndir indir indir.
Kaçıyor bir tane, kaçıyor kaçıyor. Ana helikopter. Gir içeriye, gir gir gir. Lan giremiyorum.
Vallahi onlara doğru böyle bir füze yapıştıracağım. Araba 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 araba.
Ya biliyorum. Uza değil mi?
Uvas.
Vaz işte. Söyleyemiyorum arkadaşlar.
Bari arbalet aldım lan. Allah için artık. Sıkıyla. Sıkıyla baba.
Sıksınlar arkadaşlar.
Toros'un buggy'mi getirir mi içeri?
Hiçbir şeye getirme. Şu an arkadaşlar çok tehlikeli bir şey değil.
32 kişi de kalmış.
Helikopterler bizi öldürecek, bak görürsün.
Vallahi ben Toros getiriyorum.
Yemin ederim helikopterler bizi öldürecek.
Şu an ağzını açmam lazım.
Açayım mı lan? Oğlum, çok güzel lan. Abi. Ver de süreyim.
Ben de değil ki. Evet. Niye?
Hayır.
Çıkarsanlık var abi. Gel direkt önümüzü çıkartamız var. Gidelim.
O çünkü de bizi öldürülüyor abi.
Sen direkt git ileridekilere.
Onlar gitti ki.
Ne? Helikopterler mi ya?
Yok yok.
Uaz onlar değil mi?
Evet oldu.
Neyse burada yok yapalım. Burada böyle büyük ağır silah var.
Evet. Ben de bir tane RP çalışsam çok güzel olacak ya.
Sana iki tane FPS gösterdim. Niye almadın? 4x.
Biraz da RPH mermisi versene abi.
2 tane var. Vallahi de 2 tane var.
Bende de 5 tane var.
O zaman sen bana ver. Ver bana bir tane yeter.
Tabanca kullanmak var mı?
Tabancanın eğer bomba atarsa evet.
Bomba atar.
Allah. Bari buraya atmayalım lan.
Ya bırak bırak, boş ver lan, at.
Çantada.
Gel vereyim sana biraz.
Ne?
Bir.
Nasıl içeri?
Biraz şu mermiden de alayım.
Şu kenara atalım görmesinler.
Mini var ya. 8x'ler ne giderdi.
Hadi ver mermi.
Ay özür dilerim, aldım. Gel şu tarafa çünkü alıyorum da. Gel bir tane vereyim sana.
Çok fazla var ya. Yani Allah. Arka sokaklarda meslekler borcu.
Dur, lan dur.
Arabaya zarar vereceğiz. Yumrukla yumrukla. Ya AKM getirmiş ya, Allah belanı versin. Çalıncı.
Bozmak istemiyorum.
Ben de bozmak istemiyorum ya. Bakın şu sağdaki yerlere alana git alana.
Direkt demeyiz be.
Köprü çıkalım bize. Niye?
Yok ki.
Çünkü araç bir helikopterle geçerler. Yok ya.
Hem arkadaşlar güncelleme oldu biliyorsunuz.
Ramazan etkinliği.
Evet. O yüzden bu skinler.
Ramazan ayı mübarek olsun arkadaşlar.
Hem arkadaşlar Emirhan size çok önemli bir şey söyleyecek. Emirhan ilk defa ne aldı?
M4 rüzgar çıktı arkadaşlar.
Ama da
Bir seviye.
200 tane, kaç tane bulacaksın?
Lazım.
200 tane.
189 tane sprey lazım bana.
Bende 20 tane var. Sen de biriktir. Arkadaşlar hem bu arada Egoist Pati'den UC alabiliyoruz, yani katılabilirsiniz.
Öyle bir Bak sana bak çok geride kalıyor.
Ne sesi kapatayım ben.
Evet. Aa!
Şey, bende tava kaldı.
Yok abi gitmez. Büyük ağır silah lazım. Burada araba kalmış.
Abi onlar gitti gitti.
Bende araç tamir seti var. Helikopter yani yaparsam.
Gel aga.
Bak lan. Bak bak bak. Bak değil bak bak. Tamam mı? Herkes.
Süper sandığı lootlamaya gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada AVM olsa da almayacağız.
Bir tane. Orada araba gördüm galiba.
Öyle bir sıkıntımız var. Akıllı şeyi kim alsın Emre? Roketi.
Yani ağır silahı mı?
Evet.
Ben alsam ben alırım.
Sen al, ben de neyi alırsam.
Geç.
Arkadaşlar TikTok hesabımızda takip etmeyi unutmayın.
Kral kardeş.
Kral Kardeşler yazdığınız mı çıkıyor zaten.
Bir de arkadaşlar Murat'ın size Murat Mutlu'ya. Aha! Bir de harbiden bir tane.
Takip etmeyi, videolarımıza kalp atmayı unutmayın arkadaşlar, ne olur.
Arkadaşlar
Lan senin içine koydum.
abone olmayı ve like atmayı da unutmayın bize. Çünkü arkadaşlar gerçekten de şuradan geçebilirsem çok sevineceğim.
Geçemiyorum.
Kaldık.
Arabamız çok az, arabamız çok az.
Sen tamir gidiğine bak. Ya sen bas abi.
Basıyor musun? Aa, silah benim ama. Şeye kondu ya sete. Aa, silah alma.
Tamam.
Çalıyı da ver.
Çalıyor ki zaten. Al mermisini de vereyim senin. Ağır silah. Al 3 tane bıraktım sana ağır silah mermisi.
Tamam tamam. Şimdi geçin lan yanımdan.
Geçerler ki ne olacak?
Hadi.
<laughs> Emre ay sen kırma.
Ben zaten. Hadi bak. Murat. Tamam mı?
Ne?
Arkamı doluyor.
Bakalım oluyor mu? Bak.
Doluyor.
Arkadaşlar bu arada 88 kişi geldi. Kaldı yani.
Peki ya zaten dönemi.
Ben hiçbir yere gidemiyorum.
Ben döndüm değil. Şimdi
İyi ki AVM yoktu arkadaşlar çünkü ağlardım.
AVM yok, şey var ya. Mini var ya. Mini
Minigun. Arkadaşlar minigun'u alabilir miydik?
Abi
Ama çok yavaş gidiyor bu.
aynen önümde adam işareti göremiyorum.
Yani
20 saniye var.
siz arkadaşlar sevseniz bile biz onu çok kullanmak istemiyoruz.
Helikopter var orada da yerde ama.
10 saniye kaldı. Tam vaktine gider miyiz arkadaşlar? Hayır.
Gidelim ama bunu da ilk ben lütfen.
Kaç fişek attı? Hani bu yerde fişek atılmaz değil mi?
Dur.
Sen de ağır silah al. O şeyi ver.
M249 var. M249 var arkadaşlar.
Red zone'u ver bana.
Tamam al, bende zaten iki tane.
Atsana.
Şimdi buradan tüyelim.
Şey mi atıyor?
İki tane attılar, iki.
Oha. Oha. Ver ver ver.
Hayır.
Onları
Ben canımı yerde bulmadım. İnlerle, cinlerle uğraşmam.
o zaman
Barış G'yi takip ederseniz çok mutlu olur.
ben niye mutlu oluyorum?
Çünkü seviyorum.
Abi
Bir küfür ediyor adamlar.
onların ortasında red zone atacağım. Hadi git.
Abi. Ben canımı yolda vallahi bulmadım.
Ben yardım edeyim dedim.
Ben daha böyle.
Ne oldu onu yap. Güzel oldu. İlk yanına
Ya bir kişi mi bile düşmez ya.
Döndüm araç değiştirelim.
Hadi. Araç değiştirmeyelim.
Benzin yok.
Direkt şu evleri ya da duralım.
Ben şu evlerde dur. Dur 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 dur. Lootlanmışlar ama.
Kardeş. Bir ev bile mi bırakmayız? Bak. Helikopterle bize bir roket atsalar uçarız.
Helikopterle yok edelim mi? Yeni yok edelim.
Gerçi doğru.
Sen aldın mı ağır silah?
Yok.
Niye?
Almadım.
Son 8 kişi hadi bakalım inşallah bir gün. Güzel bir gün gelir ya.
Arkadaşlar bu arada gerçekten de adamlar ölmüyor. Acaba 8 kişi bir arada mı?
İki tane dokuz takım ama. Tamam, o ilerideki evlerde duruyor.
Evet arkadaşlar. Şu an roket attılar. Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Nereden attılar?
Sağdan olabilir. Orada bir şey gördüm.
Kıpırdama. Emirhan AVM gibi çekecek sizi.
Yok bir şey.
Bak şurada şurada.
Gördüm gördüm adamı gördüm. Onu ben attım. Yok gitmedim ya.
Hiç kimse düşüremiyor bunu. Kilitlendiler.
Yapıştı.
Sen mi kilitlendin?
Şimdi yapamadım ya ağzını. Ne diyorsun abi?
Abi. Sis at. Ben de onlara bir küçük bir sürpriz vereyim. Ne verdin sence?
Ne sorunu ver?
Sence?
İndirdim.
Yalan atma ya.
Bak. Bak.
Dalalım mı?
Arkadaşlar siz de şahitsiniz. İndirmedim mi?
Bayıldı mı?
Yok.
Yoksa direkt öldü mü?
Abi ben atıyorum bir tane roket atar. Yok ki adamı göremiyorum.
Gördüm.
Nerede? İşaret at.
Ölmüş ölmüş. Sıçmış ağzına.
Ha, zaten bir kişiydi değil mi?
Sıçmışsın ağzına adamın ya. Redstone'la bir de. Oo, o da bize bomba atmış.
Evet.
Bomba 8x 2x.
Ama Rezon varsa bana versene.
Yürü lan.
Ama çok güzel atıyor.
Yuh artık adamın 4x, 6x, 8x, 2x.
Ne var?
Lazer, hola adam her şeyi toplamış lan dürbün olarak.
Oo.
Ya lazım olacak bir şey yok ki adamda.
Yok mu?
84 tane füze atar mermisi topladım. Nasıl bir şey bu?
84.
Evet. 4 tane de içinde var. 88.
Hani gösterme. İnanmıyorum mesela.
86, 80, 82, 6 da var.
Yemin ederim arkadaşlar. Ben de 78. Ne kadar var? Az. Değil mi? Arkadaşlar bu arada tam 5 kişi kaldı galiba.
Ağaç tohumu yok. 6.
6. Hesaplarıma göre matematiğim çok kötü.
Bir zahmet günaydın Murat.
Sağ ol.
İçecek verebilir miyim? Tamı tamına 10 tane var.
Ver. Bende bir tane var.
Gel şu balkona.
Şş, acı. Biz
Bir tane ağrı kesici. 4 tane de enerji içeceği.
Allah razı olsun.
Hadi acı. Biz şöyle alana doğru yol alalım.
Bende de iğne vardı. Çok güzel oldu.
Adrenalin mi? Var mı bir tane? Koyuyorum götüme.
Bir sağlık kiti, bir iğne, 4 tane ağrı kesici, 5 tane
Adrenalini bak nasıl koyuyorum götüme. 2 tane kit. Yani kit. İlk yardım kiti. 15 tane sargı bezi. 3 tane de enerji içeceği kaldı.
ebenin nikahı.
Sende hayvan kit vardı. Ne yaptın onu?
Kullan.
2 tane vardı sende.
Kullandım. Gerçekten o ne oldu ya?
Yanlışlıkla atmış olmayasın.
Aa yok arkadaşlar. Şey yaptık ya biz. Yok o zaman değil mi? Aa biz teminki eldeydik. Ha tamam.
Şu alanda 6 kişi ne yapacak acaba?
Ben yere yatmadım be.
Arkadaşlar
Bütün sislerimi harcadım lan. Keşke bir tane atsaydım.
challenge yapmasaydık var ya.
Keşke yapmasaydık yani.
M249 şeyler yoktu ki.
Groza. Vardı.
Ama çare gelmiyor, boş ver.
Ben bir süpermenim.
Kafanı kırarım. Sen bana vuramazsın.
Atarım ha.
Hayır hayır hayır.
Şaka lan şaka. İkimiz de öldürdük. Ne güzel olurdu.
Güzel olurdu güzel.
Zaten kaç kişi kalırdı artık?
Tepemize helikopterle geçseler çok güzel olur ha.
Vallahi. Lan arabayla geçiyorlar.
Hani?
Evlerin oradalar. Vallahi arabayla geçiyorlar. Emre <laughs> sen bir daha konuşma.
Hangi araba lan? Hangi evde lan? Oh! Vallahi ağır araba. Bu sana benden armağan olsun.
Öldü öldü.
Ben iki tane füze attım araca patlamadı. Sen bir RPG attın. Adamın ilgili sen nerede gördün? Bak. Oo.
Ne var?
Harika.
Ne var aga?
Ne yok ki? 20 tane RPG mermisi çıktı adamdan, verebilirim istersen.
10 taneyi alayım bari. Abi tamam sen büyüksün.
Bize attı.
Nerede lan? Bir oyun için adama büyük diyorsunuz. En büyük Allah.
Nerede?
Tepede olduğuna %100 eminim. Kendi adıma emin olmasa da ben eminim. Gel sana şuradan 10 tane RPG mermisi veriyorum. Bak burada.
Ya RPG boş ver. 100 tane oldu bende.
Ne?
17.
Yok o zaman 17 ise vermem.
Bırak bırak.
5 tane veririm.
Ya verme vallahi verme aga.
Tamam vermem.